Merhabalar, ben Hasan Coşkun. Bu eğitimimizde enflasyon düzeltmesi muhasebesi ve enflasyon muhasebesi uygulamaları konuları ile ilgili sizlere detaylı bilgiler sunacağız. Eğitimimizin kodu 24-01 001'dir. Bu eğitim enflasyon düzeltmesi uygulaması yapmak için bilinmesi gerekenlerin yanı sıra SPK mevzuatına tabi halka açık şirketlerle IAS-29 uluslararası muhasebe standartlarına göre mali tablolar üreterek raporlamak isteyen muhasebe uygulaması hakkında temel bilgiler içermektedir. Hedefimiz ise bu eğitimi tamamladığınızda enflasyon düzeltmesi muhasebesi işlemlerini yapabileceksiniz. Programlarımızda enflasyon düzeltmesi muhasebesi olarak adlandıracağımız ticari set ve genel muhasebe modüllerinde kullanılan bilanço usulüne göre defter tutmak zorunda olan mükelleflerin kullandığı bir uygulama mevcuttur. Bu uygulama 2003 ve 2004 dönemlerinde yüksek enflasyon olması nedeniyle programlara eklenmiştir. Programların üzerinde yüksek enflasyon bilgilerini düzelterek gerçeğe yakın mali tablolar üretmek amacıyla kullanılmaktadır. Enflasyon düzeltmesi daha sonraki yıllar için ise kuyumculuk sektöründe zorunlu olarak kullanılmaktadır. Dolayısıyla programlarımızda kuyumculara yönelik bir ek özellik olarak enflasyon düzeltmesini kullanabilirsiniz. Bundan farklı olarak programlarımızın içinde Enflasyon 9000 adıyla alınan bir programımız mevcuttur. Bu programımız vasıtasıyla ise SPK'ya tabi veyahut da yabancı ortaklı firmaların verilerini enflasyon bilgilerinden arındırarak gerekli mali tabloları oluşturmasını ve SPK nezdinde kullanmasını sağlar. Bu iki uygulama birbirlerinden farklıdır. İki uygulamada temel olarak endeksler kullanılarak enflasyon verilerinden firmanın mali bilgilerini arındırmaya amaçlar. Fakat uygulamaları birbirlerinden ayrışmaktadır. 2003 ve 2004 yıllarında uygulanan enflasyon düzeltmesi muhasebesi iki farklı işlemden oluşmaktadır. 2003 yılı sonunda 2003 yılı öncesinden gelen verilerin düzeltilmesi yapılmış ve 2004 ve sonrasında ise düzeltilen veriler endeks değerleriyle güncel hale getirilmiştir.
Kuyumcu sektöründe ise veya da kuyum sektöründe ise 2004'teki uygulama kullanacaktır. Dolayısıyla düzeltme olduğu için geriye dönük işlemlerin bir önemi kalmamıştır. Enflasyon düzeltmesi uygulaması için programlarımızda enflasyon düzeltmesi muhasebesi parametreleri eklenmiştir. Bu parametrelerin amacı enflasyon farkının hangi dönem itibariyle muhasebeleşeceğini belirlemek, aylık, 3 aylık, 6 aylık veya da yıllık olarak yapılabilir. Enflasyon farkının gelir tablosunda hangi hesaba kaydedileceğini belirtmek. Bu 698 hesap kullanılmaktadır. Fakat farklı hesaplara veya alt hesaplara yönlendirmeniz gerekiyor ise buradan revizyon yapabilirsiniz. Enflasyon düzeltmesinin endeksler kullanılarak yapıldığını söylemiştim. Burada da farklı endeksler kullanmak mümkün. DİETF, DİETÜFE, İTOTF, İTOTÜFE, hatta dolar, euro gibi değişik parametrelerde kullanarak düzeltme yapmak mümkündür. Amortisman süresi dolmuş olan sabit kıymetlerin de enflasyon düzeltmesine tabi olması tercih edilebilir. Bu durumda itfa olmuş, yani değeri kalmamış sabit kıymetler bile enflasyon düzeltmesine tabi tutulacak ve gelir tablosunda sonucu yer almış olacaktır. Dönemlik sabit kıymet düzeltmesinde de bazı dönemlerde enflasyon uygulaması yapılmayacaksa, enflasyon düzeltmesi uygulaması yapılmayacaksa o dönemler düzeltmeden muaf tutulabilir. Enflasyon düzeltmesinde endeks verilerinin kullanacağından bahsetmiştik. Programdaki endeks verilerinin ne şekilde kullanacağı ve yeni endeksler arzu ediliyorsa tanımlanacağı bölüm kuruluş programındaki endeks işlemleri menüsüdür. Endeks isimleri girişi bölümünden mevcut endeksleri görebilir. Arzu edersek yeni endeks ekleyerek saklayabiliriz. Tüm endeksler için aylık endeks değerleri girişinden seçili yıl ve ay için endeks değerlerini programa girebilirim. Eğer yayınlanmış endeksler program veri tabanında güncellendiyse güncelle butonuna basarak bu veri tabanından bilgileri kullanmış olduğum veri tabanına çekebilirim.
Veya manuel olarak giriş yapabilirim. Ve sakla butonuyla bunu saklayabilirim. Endeks seçimli yıllık endeks girişinde ise, endeks değerleri girişinde ise bir endeks türüne ait bir yıldaki tüm verileri tek bir ekrandan girebilirim. Keza Mikro'nun internet sitesinde endeksler güncellendiyse bu verileri programa çekebilirim ve kullanabilirim. Endeks girişlerinden sonra artık enflasyon düzeltmesi için hazırlığımı başlamışımdır. Endeks raporlarından girmiş olduğum endekslerin tarih aralıklı belli yıl, ay, tarih aralıklı dökümünü alabilirim. Tüm endeksler için yıllar bazında toplu endeks raporu çekebilirim. Endeks değerleri ve düzeltme katsayıları raporu çekebilirim. Benim elimdeki endeksler düzeltme katsayısına dönüşecek ve ilk dönemle son dönem arasında düzeltme değerlerini hesaplanacaktır. Değer olan endekste aynı ekranı çalıştırdığımda, yani endeks değerleriyle düzeltme katsayıları raporu çalıştırdığımda veriyi bana oluşturacak diye TÜFE verileri açıklanıyor. 2015 12. ayıyla 2015 başından itibaren düzeltme katsayılarını programa hesaplatıyorum. Ve düzeltme katsayıları karşımda. Yüksek enflasyonist dönemlerdeki düzeltmeleri, sabit kıymet düzeltmeleri için sabit kıymet tanıtım kartında verilere müdahale etmem gerekebilir. Sabit kıymetimizi açıyoruz. 1000 lira değerli sabit kıymetimiz girdiğim değerle kalsın. Eğer bir 2015 verisi girmiştik. 2015 yılından önce gelen bir sabit kıymet ise, 2014 yılından gelen bir sabit kıymet ise bu sabit kıymetin enflasyona göre düzeltilmiş değerlerini girmem gerekir. Evet. Kaydettim. Sabit kıymetimi çağırdım. Enflasyon düzeltmesine tabi dedim. Sabit kıymet mali yıl bilgilerine geldim. Devreden miktar 1. Devreden bilanço aktif değeri enflasyona göre düzeltilmiş değerini buraya girdim.
Devreden birikmiş amortismanı keza enflasyona göre düzeltilmiş değerleri girdim. Eğer sabit kıymetim binek oto ise devreden birikmiş amortisman artı bir yıl ayrılmamış amortisman değerini girdim. Ve kaydımı gerçekleştirdim ve çıkabilirim. Enflasyon düzeltmesi muhasebesinin ya da enflasyon muhasebesinin uygulanması için kuyumculuk sektörü haricinde belli şartların yerine gelmesi olması gerekmektedir. Son 12 aylık DYTF'nin %10 ve son 36 aylık DYTF'nin %100'ü geçmesi durumunda enflasyon düzeltmesi muhasebesi veya SPK'ya tabi firmalar için enflasyon muhasebesi uygulamaları yapılması zorunludur. Yukarıdaki oranların son 12 ayın DYTF'nin %25 arttırmaya, son 36 ay DYTF'nin %35 indirmeye Maliye Bakanlığı yetkilidir. Dolayısıyla kuyumculuk sektörü haricinde enflasyon düzeltmesi muhasebesi ve enflasyon muhasebesi uygulanmayacaktır. Enflasyon muhasebesi uygulayabilmek için muhasebe hesap planında revizyon yapmamız gerekebilir. Burada yapacağımız revizyon hesap kartının parasal mı, parasal olmayan biçimde mi çalıştığını belirlemektir. Bunun için davranış biçimi bölümüne geliyorum ve bu hesabın parasal mı, parasal olmayan bir hesap mı olduğunu belirtiyorum. Parasal hesaplar doğrudan parayla ifade edilen varlıklarımdır. Dolayısıyla bu hesapların düzeltmesi olmayacaktır. Fakat parasal olmayan hesaplar enflasyon düzeltmesine tabi olacaktır. Kasamdaki 100 liranın enflasyona göre kazanç kaybı olmayacak. Fakat depomdaki malın 100 liralık malın enflasyona göre kazanç kaybı söz konusu olacaktır. 153 ticari mallar grubunda davranış biçimi parasal olmayan işlemimiz sonucunda hesaplanacak enflasyon düzeltmesi farkı düzeltme sırasında maliyete aktarılması için hesaplanan enflasyon farkı maliyete aktarılsın parametresi de işaretli olmalıdır. Bu işlem daha sonra kullanılacaktır.
Hesap planını elle açıldıysa hesap planı üzerindeki bu revizyonların varsayılan değerleri yapılması için kuruluş programında servis muhasebe menüsü altında muhasebe hesap tipleri düzenleme menüsü çalıştırılmalı. Evet onaylıyorum dedikten sonra sorumluluk merkezi ve proje kullanımı değişmesini istiyorsam değişmesin olarak bırakıldıktan sonra işlem çalıştırılmalıdır. Enflasyon düzeltmesi muhasebesinin çalışabilmesi için hesap planını alt hesap bazında kırılımları tanımlanmış olmalıdır. Eğer bu şekilde hesap planı tanımlanmadıysa hesap planında hesap hareketleri aktarılarak bu şekilde alt hesaplı kullanım başlamalıdır. Enflasyon düzeltmesi muhasebesini kullanabilmek için öncelikle program başlangıç parametrelerinde enflasyon düzeltmesi muhasebesi aktif sekmesini işaretlemeliyiz. Bu durumda endeksler devreye girmiş olacaktır. Stoklar grubunda arzu edersek ticari taraftaki verilerimize göre enflasyon düzeltmesi yapabiliriz. Arzu edersek muhasebe verilerine göre düzeltebiliriz. Stoklar haricinde diğer hesaplar ise muhasebe verileri üzerinden düzeltilecektir. Ticari taraftan stokların enflasyon düzeltmesini yapmak veya değerlerini sadece görmek için stok yönetimi altında bulunan enflasyon düzeltmesi muhasebesi uyarlamaları bölümünden yararlanabiliriz. Burada stoklara ilave enflasyon maliyet yedirme fişi haricinde enflasyon düzeltmesi muhasebesi raporları bulunmaktadır. Basit ortalama yönteme göre enflasyon düzeltmesi muhasebesi raporunda hedef dönem ve başlangıç dönemi arasındaki düzeltmeyi göreceğiz. 2015 verileri üzerinde diye TÜFE'ye göre çalışıyoruz. Ocak 2015, Mart 2015 dönemi itibariyle diye TÜFE değişimlerine göre arzu ediyorsak raporu oluştururken maliyet fişi de keserek işlem yapabiliriz. Şu anlık maliyet fişi kestirmiyorum. Evet, raporumuzu aldık. Dönem başı 2400 liralık stoğumuz vardı. Dönem başı endeksimiz 1'di. Dönem sonu endeksimiz 1.05 oldu. %5 enflasyon gerçekleşmiş. Dönem ortalama endekste onun yarısı kadar 0.25 enflasyon var. Bununla düzeltme katsayısını buldu. C ve D sütunlarını bölerek düzeltme katsayısını buldu program. Ve dönem sonu envanter değeri farkını buldu. Ve dönem sonu envanter değerini buldu. Basit ortalama yöntem yerine aylık yönteme göre, yani gerçek usul, gerçek değerler üzerinden ortalama değil de değer aynen endeks değerlerini kullanarak gitmek istiyorsam bu raporu kullanıyorum.
Evet, buradaki bulmuş olduğu değer ise 2290 lira 91 kuruş oldu. Stok devir hızı yöntemine göre ise satışlarım hızına göre bana rapor çıkartır. Bu durumda ise dönem sonu düzeltilmiş envanterim 423 lira 53 kuruş oldu. Her biri birbirinden farklı gördüğünüz gibi. Hareketli ortalama yönteme göre enflasyon düzeltmesi raporu almak istersem de bu menüyü kullanıyorum ve buradaki değer de yine farklı. Bu menülerden herhangi birini kullanarak enflasyon düzeltmesi fişi kestirebilirim programa. Evet. Basit ortalamaya göre kestireyim. Sadece rapor alırken, rapor dökülürken stoklara ilave enflasyon maliyet yedirme fişi otomatik oluşturulsun parametresini işaretlemem yeterli. Ayın 31'ine 31 Mart'a ilk dönemin ilk geçici vergi döneminin son gününe kaydımızı oluşturuyor. Alt hesapları düzgün şekilde açtıysam kaydımı oluşturacak. Değilse oluşturamayacak. Yapmış olduğum işlem sonucunda stoklar grubundaki enflasyon düzeltmesinin sonucu 153.EF.01 hesaba yazıldı. Stokları ticari taraftan düzeltmeyi tercih ettiğimden dolayı stoklar haricinde geri kalan hesaplarımı genel muhasebeden düzelteceğim. Genel muhasebe enflasyon düzeltmesi muhasebesi işlemleri bölümünde dönem sonu enflasyon düzeltmesi muhasebesi farkı fişi oluşturma menüsünü çalıştırıyorum. 31 Mart itibariyle. Ocak-Mart dönemi için. Düzeltilecek hesaplara tüm hesaplar demiyorum çünkü stoklar grubunu ticari taraftan düzelttim. Buradan tekrar yaparsam mükerrer olur ve yanlış sonuç elde ederim. Stoklar hariç tüm hesaplar diyorum. Burada sadece stoklar veya da stoklar hariç tüm hesaplar veya da tüm hesaplar seçilebiliyor. Düzeltme yöntemi gerçek yöntem ya da basit ortalama yöntem kullanılabilir. Evet. Gerçek usul tercih ettim. Gelir gider hesapları dahil edilsin. Gelir gider hesaplarını düzelteceksem bu sekmeyi işaretlemem gerekir. Evet, F2'ye bastım. Yine bana bir tane muhasebe fişi oluşturmak için bir ekran getirdi. 600 hesabım varmış. Bunu düzeltmiş ve düzeltme sonucunda enflasyon farkı bulmuş. Bunu arzu ediyorsam satırın detayını görebilirim.
Nasıl düzelttiğini görebilirim. Arzu ediyorsam enflasyon düzeltmesi farkı fişini oluşturabilirim. Ve fişi göster dedim. Evet, fişimi de oluşturdu. 600 EF 01 diye bir hesap açtı ve 698 hesapla kapattı. İkinci aşamada ise bir sonraki dönemin başına veri oluşturabilmem için dönem sonu enflasyon farkı kapatma işlemi ve işlem fişi oluşturmayı çalıştırmalıyım. Evet. Devam et diyorum. Uyarımısını yaptı. Ocak Mart itibariyle muhasebe fişini göster dedim. Ve 31 Mart'a kaydımı yaptı. Enflasyon düzeltmesi sonuçlarını geri tablosundan izleyebilirim. Evet. Gördüğünüz gibi enflasyon düzeltmesi hesabı da geri tablosuna geçmiş oldu. Buraya kadar enflasyon düzeltmesi muhasebesi işlemlerini anlattım. Bunun haricinde ise 2003 düzeltmesine benzer bir şekilde enflasyon düzeltmesi ile ilgili veya da enflasyon muhasebesi ile ilgili F9000 programımız da mevcuttur. Bu program ise büyük ölçekli firmalar, yani SPK mevzuatına tabi firmalar ve yabancı ortaklı firmalar tarafından kullanılmaktadır veya da kullanılabilmektedir. Bunun farkı, bu ürünün farkı, düzeltme sadece gelir tablosu için değil, tüm mali tablolar için yapılmaktadır. Sonuçlar hiçbir şekilde resmi defterlere geçmemektedir. Sadece ilk dönem değil, son dönemde düzeltilmektedir. Enflasyon düzeltmesi muhasebesinde ise sadece gelir tablosu düzeltiliyor ve resmi defterlere geçiyordu. IAS 29 ve SPK uyumlu enflasyon muhasebesinde ise enflasyon muhasebesi işlemleri menüsünü kullanıyorum. Yeni tablo üzerinden veyahut da önceden kaydedilmiş tablo üzerinden çalışabilirim. Çalışmamızı V1 diye kaydettik. Hangi endeksi kullanıyorsam en ilgili endeksi seçiyorum. Açılış mizanı alabiliyorum. İstersem elimle girdirebiliyorum. Belli dönem sonu mizanı aldırabiliyorum. İlk dönem ve son dönemi giriyorum. Evet, endeks değerlerini giriyorum. Ve hedef endeksi giriyorum. Buradaki hedef endekste ortalama endeks, son dönem endeksi ve hedef endekse göre ilk dönem ve son dönem kayıtlarım düzeltilecek. Açılış fişini keza mikrodan da oluşturabildiğim gibi dışarıdan Excel'den de alabiliyorum. Keza son dönem için de aynı şey geçerli. F2'ye basarak Ham mizanım karşıma geliyor. Ham mizan üzerinde düzeltme hazırlık tablosu üzeri revizyonları yapabiliyorum. Bu revizyonlarım sonucunda düzeltme esas mizan oluşuyor. Daha sonra düzeltme işlemi tablosu oluşturuyorum. Daha sonra düzeltilmiş mizanı alıp bununla beraber sermaye farklarını tespit edebiliyorum. Net parasal kazanç kayıp tablosu oluşturabiliyorum. Düzeltilmiş gelir tablosu ve düzeltilmiş bilançomu alabiliyorum. Gördüğünüz üzere buradaki çalışma tamamen iki dönemin mali tablolarının düzeltilmesinden ibaret olacaktır. İki ürünü birbirinden farklarını izah etmeye çalıştım. Eğitimimiz sonlanmış bulunmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.